Hadi bi iki yıl da oturarak idare ettin DevletBahçeli, sonra n'apacaksın? Bu güç zehirlenmesi iyi bir şey değil, tansiyonu şekeri olana dokunur. Sen yavaştan artık.
Sizlerden özellikle ricam, yasama faaliyetleriyle eşgüdüm halinde vatandaşlarımızın nabzını tutmanız, siyasi pozisyon ve politikalarımızı bir vasıta anlatmanızdır. Milletimizin sesine her zaman kulak verdik, yine vereceğiz. Milletimiz ne diyorsa